Arkadaşlar merhaba. altı Nisan iki bin yirmi üç. Dün KAP'ta girişim elektriğin ihale süreci ile ilgili bir haber paylaşılmıştı. Bu haberi sizlere aktaracağım arkadaşlar. on altı Mart iki bin yirmi üç tarihinde bir ihaleye girilmiş arkadaşlar. Bu ihale de Van Gölü Elektrik Dağıtım A Ş tarafından hermetik ve kuru tip trafo alım işi konulu ihaleye katıldığını KAP'a bildirmişler ve ihalede birinci olmuşlardır arkadaşlar. Van Gölü Elektrik Dağıtım A Ş tarafından şirketimize işin uhdemizde kaldığına dair komisyon karar yazısı iletilmiş. Burada işin toplam bedeli T L olarak elli iki milyon yedi yüz kırk iki bin iki yüz elli T L'lik bir iş arkadaşlar. GESAN'la alakalı güzel bir iş haberi. Bir haberde Ulusoy Un'un maddi duran varlık alımı ile ilgili. Burada un üretim tesisi ve depo alımı hakkında haberde şöyle. Şirketimiz tarafından Antakya Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan Hatay ili Belen ilçesinde günlük iki yüz yetmiş beş ton kırma kapasitesine sahip beş bin doksan beş metrekare arazi üzerindeki un üretim tesisi on dört milyon üç yüz elli bin Türk lirası toplam bedelle ve beş bin doksan bir metrekare arazi üzerindeki depolama alanı ise beş milyon T L bedelle satın alınmıştır. Tesis toplamda on bin yüz seksen altı metrekare alan üzerinde altı bin sekiz yüz seksen metrekare kapalı alana sahiptir. Tesis hala hazırda gayri faal durumda bulunmaktadır. Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremde hasar alıp almadığına dair hızlı yapı sağlığı izleme raporu alınmış olup söz konusu gayrimenkuldeki yapıların tamamı incelenmiş ve tam hasarsız tespit edilmiştir. Kapasite artışı ve teknoloji yenileme amacıyla yapılacak revizyon çalışmalarından sonra iki bin yirmi üç yılı üçüncü çeyrek içinde faaliyete geçirilmesi planlanmaktadır. Bu satın alma işlemiyle Mersin, Adana, İskenderun bölgesindeki limanların ham madde temininde kullanılarak maliyet avantajı yakalanması, ülkemizin güney komşularına yakınlık sayesinde ve ihracat tonajımızda artış yakalanması hedeflenmektedir. Tesisin üretime geçmesiyle beraber şirketimiz ülkemizin güney ve güneydoğu bölgesindeki iç piyasaya daha uygun maliyetli nakliye ile erişim imkanına kavuşacaktır. Böylelikle Türkiye'nin bütün bölgelerine satışı yaygınlaştıracak aktif üretim kapasitesine ulaşmış bulunuyoruz. Ayrıca söz konusu tesisin devreye girmesiyle deprem afetinden etkilenen bölgede istihdamın artırılması ve ekonomik kalkınmaya katkı sağlanması hedeflenmektedir diye belirtilmiş. Ulusoy'un arkadaşlar bir milyarın üzerinde de bir ihale almıştı. Yani iş almıştı. Bunun haberini de kanalda sizlerle yapmıştım. O haberi de izleyebilirsiniz. Şirket de şu süreçte paylarını geri topluyor. Bunlarla alakalı haberleri de KAP'ta paylaşıyorlar.
Yani şirket güzel işler alıyor. Güzel de büyüyor arkadaşlar. Yani girişim elektrik de çok iyi. Haberini biraz önce yaptığım. Ulusoy Un da güzel büyüyen firmalardan bir tanesi. Tabi burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. Şirket haberlerini sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.